Yapıyor, çangal dikiyor.
Çangal dikiyor.
Bezelyeye, bezelye olacak.
Yaşlı tabii adam.
Allah nasip ederse büyüyüp toplanıp yenecek.
Ha, kolay gelsin.
Sağ ol. Artık devir bu devre girdi.
Manevi kızım.
Bundan sonra bu işleri yapacaksın.
Hmm,
Ekmek parasını kazan.
Şimdi.
Ne yapsan yap.
Hava da güzel.
Hava da güzel. Güneşli yaz günü.
Evet.
Bezeneler bitmeden bezenenin çalısını Murat abi dikiyor.
Bezelye bu yerinde ya.
He, biliyorum.
Ha.
Onun için ben konuşuyorum.
Hatice.
Efendim kardeşim.
Şey bezelye ha ya dibinde ya.
Sorduk ya.
Yaz mevsimi geldiğinde ablalarım oturuyor. Serinliyor, çayını içiyor. Yani oturma yeri. Bir nevi. Park.
Tabii tabii.
Park sayılır.
Tabii. Bu tarla sizin mi?
Tarla devletin ama yer devletin, ben ekiyorum.
Hmm.
Yer devletin. Devlet babanın yeri. Ama tabii ki sağ olsunlar bize ekip diye müsaade ediyorlar.
Evet.
Başka bir sorun yok. Ekeceksin, dikeceksin, kazanacaksın, yiyeceksin.
Tabii ki.
Ekip dikmeden, kazanmadan öyle hazır yok.
Tabii tabii.
Ama şimdiki nesile sorarsan hep hazır.
Evet.
Şimdiki nesil olduğuna hazır yiyor.
Şimdi gençler hep hazırcı.
Ya şimdi gençler hazır işte, hazır yiyorlar.
Hmm.
Öyle bunu yapacak. Binde bir çıkar. Hiç yapmaz. Şimdi bunun dibine fasulye de ekebilirsin. Salata da dikersin.
Az sesli konuş Murat abi.
Her şeyi yaparsın.
Hı hı.
Burası işte.
Leyla ileri doğru çalıları göster, habraları da göster.
Güzergah öyle bir güzergah. Bunu kaç yapıp satın almaktan çok iyidir. Satın alırsan bunun bağısı 50 lira.
Değil mi?
Tabii ki 50 lira. Devletin sana vermiş olduğu emekli maaşının neredeyse ona yakın oluyor on bağış alsan. Buranın durumu güneşli hava. Tam tarlada çalışma havası.
Evet.